Kanalın en sevilen serisi Ayna serisine hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hem Ayna serisi ki zaten dediğim gibi çok fazla seviyorsunuz, hem de bu videoda bir de çekilişimiz var arkadaşlar. Çekilişimizin de sponsoru World of Warships, hemen sizlere gösteriyorum. Açıklamaya bırakacağım linkten girmeniz lazım arkadaşlar. O linkten bu sayfaya ulaşıyorsunuz ve daha sonrasında bilgisayarda ücretsiz oynayın kısmına tıklayıp buradan hesabınızı oluşturuyorsunuz. Burada zaten çok oluşturabileceğiniz Google, Twitch adreslerinizle birlikte tek tıkla oluşturabilmenizi sağlıyor sizlere. Ve bu şekilde kayıt alıp oyunu indirmeyi bırakıyorsunuz. Daha sonrasında ise oyunu indirdikten sonra oyun içerisinde öncesinde küçük bir trailer oynatacak. Daha sonrasında normal bir tane maça girmeniz lazım. Maça girdikten sonra da geliyorsunuz buraya, maç bittikten sonra kullanıcı adınızı yorumlar kısmına bırakıyorsunuz. Ve kullanıcı adını bırakmış yorumların arasından iki talihlimizi elli T L'lik Steam cüzdan kodu çekilişi sizlere yapıyorum arkadaşlar. Bunu sırf çekiliş olarak düşünmeyin, hem de beni desteklemek amacıyla da yapmak isteyen arkadaşlar teşekkür ederim şimdiden. Gerçekten benim için önemli olacak çünkü. Peki şimdi bugün ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi Feng'imizi çektik. Feng'imiz bir önceki Ayna serisinde ilk ölen Survivor'da ve avantajları da bu şekilde zaten ekranda görüyorsunuz. Kahverengi bir toolbox almış, herhangi bir eklenti takmadığı için ben de takmıyorum. Can havli takmış, fırsat penceresi, adrenalin ve direnç almış. Hepsi zaten bilindik kolay ve avantajlar. Bu şekilde maça gireceğiz. Maç içerisinde karşılaştığımız katil hangi katilse onun eklentilerini alıp avantajlarını alıp sıradaki maça da videonun devamında yine giriş yapacağız. Bu şekilde aynalıya aynalıya gidiyoruz. Seriyi bilmeyenler için de kısa bir özet olmuş oldu bu. Hadi şimdi maçımıza geçelim. Let's go. Oo, Neşe Bahçeleri geldi yine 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 tekrardan. Evet, katilimizin eldiveni var bu arada. Güzel avantajlar, güzel eklentiler taktığını düşünüyorum. Eldivenle koruyacak kadar seviyor demek ki. O yüzden biz de katil tarafında rahat edeceğiz ama ay, demo geldi. Hmm, okey. Bakalım demoya ne eklentiler tercih etti. En güzeli sarı ve kahverengi onun. Biz de demo oynayacağız. Demo oynadığımızı öğrendik. Okey, güzel abi. Bana getiriyor inatla, sağında palet olmasına rağmen bana döndü. Okey, herhangi bir tehlike yaşamadan. Oo. Oo, bir anda bana patladı tekrardan. Peki, güzel. Buradan geçerken bana vurur musun? Ay, vurdun ya. Buradan dönüp vurdun gerçekten. Dead Hard'ın falan yok. O yüzden birazcık savunmasızım. O palete geri dönmek isteyeceğim. Burada bu şekilde oynamak istiyorum. Şunu şöyle bir kafasına vurabilseydim güzel olurdu ama vuramadık. O neden buradan gel? Hook'tan alındık, iyileşildik. Tekrardan geldik bu jeneratöre oturmaya. Bizim çocukta güvence var. Onu biliyoruz. Bizim Adam ikinci defa heal'landı ben hook'tayken ve tekrar buraya geldi. Oo, kendini kanıtla da var. Süper, bu jeneratörü hızlı hızlı akıtırız. Hatta ben şöyle üçümüzü birden buradan kaldırmasını istemiyorum. Şu boktan toolbox'ı burada kullanayım. Ben daha iyi chase atabilirdim aslında. Daha iyi olurdu ama olmadı. Bir gen daha bitirdik. Süper. Ben şöyle Adam'ın dibinde oynamaya devam edeceğim arkadaşlar. Kendini kanıtlası var. Onunla birlikte hızlı hızlı jeneratörleri açmak istiyorum. Bize çok fazla müdahale edemesin ayrı ayrı jenleri yaptığımızda.
Ceza kancası da varmış. Dikkat edelim bir dahakine. Hmm, bana doğru da geldi. Bana doğru geldi, yine buldu beni. Hadi oynayalım bakalım o zaman. Şöyle içeri doğru. Hop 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 hop. Güzel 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 güzel. Beni yine kandırdın. İki oldu bu. Artık sana karşı daha dikkatli oynamalıyım. Kafanı kullanıyorsun. Öyle dümdüz oynamıyorsun salak gibi. Yalnız bizim çocuklara kadar getirdim bunu. Hiç istediğim bir şey değil. Bu paleti bana salın. Ben burada oynayayım. Adamın mı peşinde devam edecek? Dead Hard'ımın da olmayışı ne kadar çok korkutucu. En ufak hatada patlarım gibi. Beni bir rahat bırak artık, her seferinde bana gelip duruyorsun, yeter. Dead Hard'ım da yok, bir şeyim de yok zaten, bayılıp duruyorum burada ya. Beni bir sal kardeşim, beni bir sal ya. Resilience'ım var, Resilience value. Oh, hayata tuttu Resilience value. Resilience value hayata tuttu. Oo, hayır öyle bir şey yok. Kır onu. Kır onu. Kırmalısın dostum. Dostum, dostum neler yapıyorsun dostum sen? Uçmayı seviyorsun. Uçmayı seviyorsun anlaşılan. Okey, bunu da devirdik. Map'te bir sürü palet var zaten, sıkıntı yok. Beni bıraktı mı? Güzel. Vallahi bak kandırıyordu yine. Çocuk fena oynuyor ya. Her seferinde beni bir kandırıyor, beni bir gafil avlıyor, bir şeyler yapıyor. Şuradan da atlar mıyım? Ha, atlayamam. Bu çocuğun neden bir önceki maç ilk öldüğü çok belli arkadaşlar. Herhangi bir exhaust perk'i yok. Exhaust olmayınca da ilk de öyle güzel free yiyorum ki hiçbir yere kaçamıyorum ki. Yani depart, bir de dert, bir bir şey olsa, bir uzaklaşsak. Daha iyi de performans gösterebilirdik ama yapamadım ya, uçup duruyor herif. Aida'nın o jeneratörü bitirmesi, Lori'nin de beni artık trade'lemesi lazım. Trade ya umarım. Aa, hook'umu durdur. İşte bu. İşte bu abi. Camp'e karşı çözüm bu. İşte bu ya. Aiden git heal'lan, bir şey yap. Sabahtan beri heal'lan duruyorsun ya da al beni. Alamadı da. Okey, bir heal'lanın. Ya da Ada gelsin buraya. Ada alsın beni. Tamam. Bunların ikisi premade. İkisinden biri beni takaslasın ya. Hadi oğlum. Oğlum çok heyecanlı. Ölecek miyim acaba? Çocuk campliyor. Ada, Ada bitirmiyor jeneratörü inatla. Abi hadi şimdi. Şimdi aldın. Şimdi aldın. İşte bu. Ver adrenalini. Ver adrenalini. Ya adrenalin niye çalışmıyor adrenalin? Sabah da çalışmadı ben bu videoyu çektiğimde. Neden çalışmıyor? Niçin? Niçin? Neden çalışmıyor? Adrenalin niye bozuk? Ne oldu bunu bozacak? Ne yaşandı ki? Neden? Ne update geldi? Ne oldu? Niçin bozuk ya bu? Ben anlamıyorum ya. Sabah bu videoyu ben bir daha çektim arkadaşlar. Ne, ne, neler yaşandığını onu da anlatacağım. Neden bu videoyu şu an bir daha çektiğimi yine anlatacağım size. Ama şu an değil. Ada'cığım beni koru. Oh be. Birileri bir bana yardım etsin artık ya, yeter. Tamam bıraktı. Bıraktı, peşimden gitti. Güzel. Oo, katil No Way Out'u varmış. Kapıları açamıyoruz. No Way Out, ceza kancası. Bildiğim iki tane perk benim bunlar. No Way Out açılmalısın artık hadi. Oh.
Güzel. Şöyle Resilience'ı açıyorum ve kaçıyorum ya. Ada da diğer kapıyı açıyor. Adam kendi takım arkadaşını bırakmak istemeyecek ama ne de derdim var ne bir şeyim var. Hiç ona yardımcı olamıyorum. İstediğim oyunu sergileyemiyorum şu anda. Ben bu kapıyı açıyorum. Aida'nın oraya da gittiler çünkü. Belki hayatımı riske atıp alabilirim. Çünkü o çocuk beni ipten aldı. Ben de onu almak istiyorum. Yani bu görev... Aha güzel. Bu tarafa gelin. Bu tarafa gelin. Gel gel. Gelin kaçalım. Diğer kapıyı boş verin. Ada umarım kaçar. Okey, bizim tekrardan bir iyileşmemiz lazım. Tekrardan oyuna dönüp Ada'yı da almaya çalışacağız sanırım. Bundan iki söyle isterse premade oldukları için ben de onların yanında onlara yardımcı olmak için gideceğim. Yoksa şu an üç kişi gayet rahat rahat kaçabiliriz arkadaşlar. Sorun değil, sorun değil. Evet, hadi deniyor muyuz? Denemeye giriyorlar. Denemek istiyorlar. Ben de onlara uyuyorum. İki premade. Oy çoğunluğu dediğim gibi onların. O yüzden ben de üçüncü olarak ortam bozmayacağım. Öleceksek de onlar için beraber onlarla öleceğim. Sıkıntı yok. Bu kapı hızlı değil yalnız. Ben o kapıya doğru gidip bir... Ben agresif oynayamam. Öyle bir olay var. Onu ben bir söyleyeyim. O hook'u bir durdur sen. Heh. Bir dursun abi o hook. Şurayı Adam'ın zorlaması lazım. Şu kapıyı Adam'ın zorlaması lazım. Bizim de olası bir şekilde hook'u alabilmek için ben ben yanlış konumdayım şu anda. Ben bu tarafa geleyim. Aha. Luri. Oo, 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 oo. Ne güzel hook takıldı. Oo, çok da güzel Dead Hard. Çok da güzel Dead Hard. Bana ay ne yaptın Luri? Ama Luri, ama Luri ne yaptı arkadaşlar? Luri, Luri trolü koydu. En güzel en sona var bu arada. Save the Best'i var. Tamam ya. Ben herhalde Adam'ı buradan çıkartırım. Adam için bir tane hasar aldım. Şimdi Luri çok kötü oynadı ya. Hayır hayır gel, öldü o. Abi Blood Warden olabilir. Ben artık gerçi olamaz. O diğeri de ölmüş. Ada da ölmüş. Yani kaş yapalım yerken yine göz çıkarıldı. üç kişi kaçabileceğimiz bir maçta öldük. O yüzden olabilir. Onlar bunu denemek istedi. Ben de onlara uydum. Sıkıntı yok. Ve maçımız da bitti arkadaşlar. Şöyle kaç K puan almışız? yetmiş K puan almışım. Ve bir pip ilerlemesi başarmışım. Takım arkadaşlarım ve katilin perkleri de bu şekildeymiş. Katil istediğim eklentileri almış. Güzel. Ben de bu eklentilerle oynamayı seviyorum. Corrupt'ımız var. En güzel en sonumuz var. Ceza kancamız var ve No Way Out'umuz var. Bu şekilde şimdi ikinci maçımıza gireceğiz. Let's go. Haydi bakalım, maçımıza girdik. Şimdi ben az önce anlatıyordum da yarım kaldı. Ben bu videoyu neden bugün ikinci defa çekiyorum? Çünkü sabah ben uyandım. Dedim ki bilgisayarı uzun zamandır temizlemiyorum. Ben bir temizleyeyim. Çıkardım her şeyi falan bilmem ne. Taktım gittim temizledim getirdim. Sonrasında abi taktım her şeyi geri bilmem ne dedim, oturayım videomu çekeyim. Kahvaltımı falan da etmiştim. Oturdum videomu çekmeye. Çektim, iyi güzel hoş böyle iki tane video çektim hatta. Çünkü haftaya yokum ve stok video yapmam lazım. O yüzden video stoklamaya falan çalışıyordum. İki tane arka arkaya öyle video çektim. Sonra akşam oldu, yayın, yayın açacaktım falan. Yayında ses yok. Dedim ne oluyor yani, niye ses yok falan. Yayını açtım kapattım bilmem düzeltmeye çalıştım, olmadı. Meğerse ben bilgisayarların Bende iki bilgisayar var ve bu bilgisayarı çıkarıp şey yaptığımda öbür bilgisayarla bağlantısı kopmuş ve bu sayede sesim öbür taraftaki bilgisayardaki O B S'e aktarılmıyor ve bugün sabah çektiğim iki tane videoda öyle çöpe gitti. Şimdi abi tekrardan size çekiyorum. Sabah da Pinet falan gelmişti karşıma ayna serisinde yine. Hemen bu şimdi de Demogorgon'a kısmetmiş abi. Demek ki Pinet oynamamızı istemiyormuş bu oyun derken ben bütün portallarımı böyle map'in her yerine yerleştirdim ve şu karşıya doğru gidiyorum. Kimse de çıkmadı ya. Hiç kimseyi de görmedim. Korap'ta saklanıyorlar herhalde. Şöyle bir T P'mizi attık. Güzel bir başlangıç yapalım. Bu çocuk niye böyle benim yüzüme bakmaya karar verdi bir anda? Böyle bir atıldım. Ah be. Bir tane daha atılayım. Bir tane daha atılayım. Tak. Tamam, kırdık abi paleti. Sıkıntı yok. Bir tane daha. Okey, bayağı paletimiz var zaten map'te biliyoruz. Az önce biz de oynadık. Ama çocuğa gideceğim ki birazcık S D B S kasayım açıkçası. Onu bırakmak istedim. Hmm, şurada şöyle bir... Millet buralarda nasıl kayıyor ya? Ben ben şunu demo ile yapabilsem çok tatlı olacak ya. Keşke yapabilsem. Devirecek misin bunu? O zaman bu tur hasarı yedin. Bu tur hasarı yedin artık, yapacak bir şeyin yok senin. Tak, yat aşağı bakalım bir. Çok fazla kaşındın, fazla kaşındın. Ya hasarı yedi, nereye kayboldu? Oo, otoparka doğru kaçmış. Okey. E, geri geldim. Siz niye ne yapıyorsunuz orada? Niye ikidir orada birileri dikiliyor? Neden? Neden burada dikiliyorsunuz her seferinde? Şöyle sana burada vuramayacağım. Tamam, şunu kıralım. O şimdi vursam? Hayır ya, hayır ya. Dostum artık ölmelisin. Bu aptal spotta daha fazla oyalamamalısın beni. Burada agresif yürüsem ne yapabilirsin? Tak. Güzel. Tamamdır. İlk killimizi aldık. Asalım, ceza kancası vardır umarım yakında. Evet, ceza kancası bakın var, bayağı yakında ceza kancası var. Bu ne ya? Su kulesinde burada biri oturmuş, jeneratör yapmaya başlamış. Bak bakayım dostum. Sprintör atacaksın değil mi? Bence de atacaksın. Hiç sıkıntı yok ama vuracağım sana. Şöyle ben de senin üzerine atılayım. Sen sprintör atıldın madem. Hmm, paleti öyle yapmamalıydın. Burada hasarı yedin artık. Tak. Güzel. Derken bir jeneratör daha bitti. İkinci hukuma karşılık ikinci jeneratör verildi. Burada bir Ada bulduk. Ada. Ada'cık. Ada'cık sen obsessin. Hemen sana şöyle vuralım. Ne yapıyorsun kız? Nasıl bir oynayış? Ne yaptın sen? Bir hareket yaptı ki anlam veremedim. Ada. Okey, bunu da kırdık. Ada artık kaçacak bir yerin kalmadı ya. Tak, yat aşağı bakayım. Bir jen daha bitti. Ben ok alıyorum, jeneratör bitiyor. Ben ok alıyorum, jeneratör bitiyor. Hadi hayırlısı. Hadi hayırlısı bakalım artık nasıl olacak bilmiyorum. E, şuraya da bir T P.
Selam. Abi direkt ağzının içine çıktım ya. Mükemmel. Sana da selam. Anne ne yapıyorsun? Ne bu hareketler? Neden? Neden? Neden şu anda böyle bir şey yapıyor? Neden? Neden ki? Niye item bıraktı ki bana? Adam bir yerde jeneratör yapıyor. Muhtemelen büyük binada çünkü ben onu hiçbir yerde göremedim. Nerede olduğunu. Ve Ada'cığım sana bir tane vurayım. Sen bir daha öl. Abi alamadık ya, alamadık ya. Büyük binayı bitirdi gerçekten. Yine doğru yerlere teleport atmaya devam ediyorum. Niye varmış şurada bir tane? Ani deparı vardı bunun biliyoruz. O yüzden Dead Hard beklemeye gerek yok. Direkt vuracağız. Ama burada güzel vakit kazandım. Yok yere güzel vakit kazandım. Yalan yok. Bekliyor mu beni Nancy? Hayır beklemiyor. Okey, bir ceza kancası daha. Öyle yine Ada'nın alındığı yere doğru bir T P atmam lazım. Ama arkadaki T P'yi bozdular bu sırada. Kim o onu bozan? Adam mı? Jeneratöre mi oturmak istiyor? Evet, Adam buradaymış. Güzel. Gel bakalım Adam'cım. Sana ah be. Vuramadık ya. Olmadı arkadaşlar. Bir tane daha atlarsa penceresi kapanacak. Burada bakalım atlamak isteyecek misin? Oy, çok güzel hasar, çok güzel hasar. Hiç beklemiyordum bunu vurmamı. Yalandan bir vuruş geldi. Adam, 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 Adam. Adam, devirmedim bunu. Adam. Fazla agresif bir oyun. Okey, kırdık paletimizi. Adam artık ölmelisin. Orada pencere voltu var sanırım. Oradan atlayacak. Hmm, pencere voltu oraya doğru muymuş? Adam'cım artık ölmeye ne dersin? Birazcık fazla uzattın sanki bu işi. Güzel, güzel. İyi oyaladı çocuk valla. Neyse. Neyse'cim burada palet yok. Az önce Ada yedi. Oynamak hakkında fikrin neler? Oynamak istiyor musun gerçekten? Şöyle bir vursam. Süper, süper. Güzel hasar, güzel hasar. O, o arkadaki portalımı kırmışlar. Demek ki o jeneratörü yapmak istiyorlar. O portal kırıldığına göre oraya yeni bir portal açmalıyım. Bakalım en hızlı jeneratör de bu gibi gözüküyor zaten. Buymuş gibi. Ada'nın hala yerini bilmiyoruz. Ada yok ortalıkta. Bunu da kıralım. Süper. Sen o karşıdan atlamak isteyecek misin? Biraz sarda şuradaki pencerede atarsam sana. Oo. Herhangi bir pencereye gitmiyor muyuz?
Okey, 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 okey. Döne döne bir hal olduk burada. Ama aldım seni de. Süper. Herkesin dead hook'u bu arada. Şu an fark ediyorum ki herkesin dead hook'u arkadaşlar. Kimi asarsam ölüyor. Şuradaki hemen ceza kancasını asarsam, üstüne hemen de free bir tane hook bulursam tertemiz olacak. Jeneratör kapılara gitmeden önce bir kill daha çıkarmak istiyorum. Güzel. Yine o arka taraf patladı. En hızlı jeneratörün o olduğunu bilmeyi öğrenmek şu anda benim için güzel bir haber. Adam, Adam kendini doksan dokuz diyor. Resilience'ı falan var. Bende de S D Best var. Bir tane koyalım şöyle. God palete doğru gidiyoruz mu? Hayır. Pencereyi istiyordum. Okey, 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 okey. Sıkıştığı yerde oradaki kat paleti verecek. Bir tur daha atabiliyor. Bu, bu büyük bina birazcık güçlü ya. Burada vurabilir miyim? Süper, süper, süper. Güzel, bina güçlü ama Demogorgon'un özelliği de güçlü. Güzelce kırdık bu spotu. Net dört kill'e kadar gidebilirim istersem. Ada burayı yapıyor. Ada bitirmeden asarsam patlayacak bu jeneratör ve oyunu kazanacağım. Evet, kazandım. Şu an kazandım. Şu an kazandım. Hayır Ada, hayır, öyle bir şey yok. Hayır hayır hayır, öyle öyle. Gözüm içine baka baka bitirmeye çalışıyordum. Patlayınca F F vermek falan yok. Hayır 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 hayır. Ve son Survivor'ımızda Hatch'ten kaçarak maçımızı noktaladık arkadaşlar. Güzeldi, kıran kırana mücadeleydi gerçekten. Ve son anda oyunu toplamayı başardık. yüz otuz K puanımız var. iki pip almışız. Neşe Bahçeleri gibi map'te biz de güzel performans gösterdik az önceki adam gibi. Ve Survivor'ların da avantajları bu şekildeymiş. Böylesine güzel bir video oldu. Dediğim gibi bu videoda bir çekiliş var arkadaşlar. Çekilişe mutlaka katılmak için açıklama kısmındaki linke tıklayarak sizler de World of Warship'i indirebilirsiniz. İndirip bir oyun oynamanız gerekiyor. Casual bir tane maça girmeniz gerekiyor. Oynadıktan sonra da oyun içindeki nickinizi aşağı yorumlara bırakmayı unutmayın efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.
Check this.